İlknur, o gün yarım kaldı. Biliyorsun biz seninle ilgili birçok telefon geldi, konuşmalar oldu.
Evet Esra Hanım.
Sen kötü hissettin kendini, birçok şey e, açığa çıktı aslında. Tabii biz bunları niye açığa çıkarıyoruz? Bir de bunu da konuşmak lazım. Çünkü aslında İlknur sen buraya ilk geldiğinde ben Masal bebeğin annesi olmak istiyorum. Ona ben bakmak istiyorum. Çünkü Nefes ondan buna giden bir kadın ve annelik yapamaz dedin. Ama işin aslına baktığımızda senin de zorlu bir hayatın olduğunu gördük.
Evet Esra Hanım.
Şimdi bunların en büyük baş kahramanlarından biri de üvey anne.
Evet.
Şimdi o yine karşında ve hattımızda olacak. Üvey anne hattımızda mı? Bir görelim bakalım, onun anlatacakları vardı. Merhabalar.
Alo.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar. Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Şimdi İlknur burada, tabii İlknur'la ilgili birçok iddianız oldu sizin de. Ben size ilk başta şu soru sormak istiyorum. İlknur buraya Masal bebeğin annesi olmak istiyorum, ona ben bakmak istiyorum dedi. Sizce İlknur'dan iyi bir anne olur mu?
İlknur, İlknur kendine bakamıyor. Bak, baksın ki yani başkasının çocuğuna.
Hı hı.
İlknur kendine sahip çıkamıyor. Yazık günah, o çocuğa da yazık günah olacak. Hasan'a da yazık günah olacak. Görün artık bunları ya.
Neden?
Görün artık.
Neden annelik yapamaz? Niyeymiş söyle İlknur.
Sen bize ne, sen bize, sen, sen bize nasıl sahip çıktın?
İlknur çabuk. İlknur bak.
Bizi döverek.
E, bir dakika İlknur.
Değil mi?
İlknur ben seni zincirlere vurmadım. İlknur ben seni odalara kilitlemedim. Ben seni aç susuz günlerce bırakmadım.
Sen beni dövmedin mi?
Ben elimden geldiği kadar size annelik yaptım. Nankör olma bu kadar.
Antidepresanları içirmedin mi?
Bu kadar iyi nankör olma İlknur.
Erkek
Konu erkek arkadaşı falan değil. Konu burada sensin. Konuyu saptırma. Konuyu saptırma.
yalansa yalan de, yalansa yalan de. Senin sevgililerin gelmiyor muydu eve?
Sen, sen bak, bak hala sen kimlere ya İlknur, İlknur bir dakika İlknur.
Sen benim babamı aldatmadın mı? Bunları senden anne olunmaz ama benden çok güzel anne olunur.
İlknur ben seni o da bir dakika beni dinler misin? Beni konuşturmayacaksanız kapatacağım.
O zaman kendi çocuğunu da orada bak.
Ben bir konuşmak istiyorum son kez.
Benim çocuğuma sahiplenme.
Son kez konuşmak istiyorum. Bir daha da bağlanmayacağım. Bir daha onun yüzünü görmek istemiyorum. Sesini duymak istemiyorum.
Ben de senin yüzünü görmek istemiyorum.
O yüzden zıt pıt benim yanıma girip sığınıyorsun. Anneciğim anneciğim diyorsun. Günlerce kalıyorsun.
Güler Hanım, Güler Hanım.
Anne sen, anne seni çok özledim efendim.
Güler Hanım, siz erkek arkadaşlarınızı eve getiriyormuşsunuz ve onları İlknur çok e, babası nöbetteyken ve çok fazla buna maruz kalıyormuş.
Babam nöbetteyken getiriyordu Esra Hanım.
Doğru mu acaba?
İlknur yalan söylüyor. İlknur'un babaannesi, dedesi, biz hepimiz aynı evde yaşıyorduk.
Doğru Esra Hanım. Hepsi doğru Esra Hanım. Erkek arkadaşları geliyordu, o kesti.
Hepimiz aynı evde
Babam nöbetteyken haftanın bir günü eve erkek arkadaşları geliyordu. Hatta evlendiğim adam sevgilisinin arkadaşı.
Bu olacak hani seni zorla. Peki Güler Hanım, bu doğru mu?
Evet.
İlknur'un evlendiği kişi sizin erkek arkadaşınızın bir arkadaşı mı?
Hayır, benim evlendiğim adamın arkadaşıymış. Yani kankası, o orada akraban falan demiş, akrabası falan değil.
Arkadaşıymış diyor bak Esra Hanım.
Arkadaşı.
Söyle, cevap ver canım.
Arkadaşıymış. Arkadaşıymış değil, arkadaşı.
İlknur sen git, sen o adama gittiğinde ben o evde miydim değil miydim? Sen benden sonra gittin mi gitmedin mi? Sen benden sonra kaçtın gittin.
Ya sen hepsini, sen, sen hep...
Madem ben senin hayatını kararttım, bir dakika. Ben senin hayatını kararttım. O zaman niye babanla kardeşinin yanında durmadın, babaannenin yanında? Sen niye kaçtın gittin? Sen niye gittin?
Konumuz bu değil konumuz. Senin beni evlendirmen.
Evet, konumuz bu. Konumuz bu İlknur.
Benden niye anne olunmuyormuş? Niye anne olunmuyormuş?
Ya
Çünkü söyleyeyim, sekiz yaşında antidepresanları zorla içirdiğin için.
kimse kimseye zorla ilaç içiremez. O ilaçlar doktor kontrolünün altında veriliyor.
Ben ben on altı yaşımda inti- ben ben on altı yaşımda intihar etmiştim, hatırlıyor musun?
Önce psikiyatri, hayır önce psikoloğa gidiyorsun, psikolog seni sevk ediyor oraya.
Hastaneye
Hı hı.
Onu eczaneden kafana
götürmüştünüz beni.
Bir dakika, bu doğru.
göre o ilaçları alamıyorsun.
Küçükken sekiz yaş civarı sana e, doktorun vermediği ilaçları mı veriyordu?
Evet. Sürekli çünkü e, sürekli annesi babası ben ilaçları içtiğim için bana geri zekalı. Üvey annemle babam. En çok üvey annem veriyordu.
Nasıl olur? Doktor yazmadan. Doktor yazma.
Doktor yazıyordu.
Doktor yazıyordu.
Dikkat dağınıklığı diye verdiler. O ilaçlardan sonra ben uyuyakalıyordum derslerde.
Tamam, bu ama normal bir şey. Dikkat dağınıklığı için verdiyse doktor verebilir sana.
Ben o ilaçlardan sonra kötü olmaya başladım Esra Hanım. Korkmaya başladım, titremeye başladım. Ben ilaç...
Ama bu...
Benim suçum ne İlknur? Ben ilk babanla evlendim, beri sen problemli bir kızdın. Hep sorunluydun. Hani benden önce de sen problemliydin.
Tamam madem, tamam madem benim yüzümden gittin, o zaman başta gitseydin.
Benden sonra değil.
Başta gitseydin.
Ya sabır sabır düzelirsin. Ha şimdi bugün ama sen gitgide kötüye gittin.
Neyin sabırı ya, neyin sabırı? Neyin sabırı?
Sen gitgide kötüye gittin. Hala da
Olan sensin, ben değilim.
aynısın. Aynısın. Aynısın İlknur. Değişen bir şey yok.
Ben aynı değilim, aynı olan sensin.
Şimdi başkasını, şimdi de başkasını hayatını karartmaya gittin.
Sen, ben kimsenin hayatı, sen sürekli, sen sürekli bana bu damgayı vurdun.
Şimdi o çocuğun, o garibanın hayatını karartacaksın. Sen o çocuğun hayatını karartacaksın İlknur.
Aa.
Herkesin annesi babası varken sen bize sürekli bu damgayı vurdun.
İlknur, madem bak öz annenden bahsediyorsun. Öz annen çok kötüymüş, bırakıp gitmiş mi? Niye gittin öz anneni buldun, yanına sığındın sen?
Giderim.
Madem sizi terk etti diye.
Mecbur kaldığım için kimin yanına gideceğim?
O zaman karalamayacak.
Anneme gideceğim.
Mecbur diye bir şey yok. Hani mecbur kaldığında mı kız arkadaşlarına gidiyorsun, gidebilirdin.
Sen nasıl şu an ayaklarının üstünde duruyorsun? Sen onu söyle. Sen nasıl şu an ayaklarının üstünde duruyorsun?
İlknur sen çalışma, senin çalışma hayatın da yok. Senin çalışma, çalıştın ya iki gün, he, sen kendin diyorsun.
Nereden biliyorsun? Ner ben bu yaşıma kadar, ben bu yaşıma kadar tek başıma çalıştım.
Sen diyorsun ki maaş vermiyorlar, para vermiyorlar, sigortamı yatırmıyorlar, beni kullanmaya çalışıyorlar, bedava çalıştırmaya çalışıyor deyip diyordun İlknur.
Ben böyle bir şey söylemedim. Ben böyle bir şey söylemedim.
Güler Hanım, siz İlknur'a şiddet uyguluyor muydunuz çocukluğunda?
Uyguluyordu Esra Hanım. Burnumdaki izi kendisi yaptı. sekiz yaşındaydım. Komşuya gidiyorum diye. Ondan sonra e, komşunun e, oğlu varmış diye, niye biz onun yanındaymışız diye ayakkabı çekeceğini aldı, burnuma fırlattı.
Ayakkabı çekiciyle.
Evet, o iz hala burada duruyor. Ben bunu tek başıma yapacağım.
Doğru mu Güler Hanım?
Şimdi diyecek ki takdiravalli'den düştü.
O evet aynen.
Aa bak.
Demire düştü. Hatta doktor sordu demir paslı mıydı? Hayır paslı değildik dedik.
Hep böyle, hep böyle Esra Hanım, hep böyle.
Kabul etmiyor yani şiddet uyguladığını.
Kabul etmiyor.
Peki baban ne yapmıştı İlknur görünce seni o halde?
Hayır bak şöyle bir şey bak Esra Hanım.
Evet.
Bak ben dövmedim demiyorum, tokat atmadım demiyorum. Ben de annemde çok dövdüm, ben de tokat yedim ama yanlış oldu mu?
Tokat atmak değil, bu sopa sopa.
Ben ilk önce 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 uyardım.
Her yerimiz mosmordu.
Defalarca aynı hatayı yapma İlknur.
Her yerimiz mosmordu.
Bak.
Buna komşular da şahit, Nesrin abla da şahit, Ali abi de şahit.
Tamam herkes bağlansın o zaman. Her yerin mosmor. Baba seni görmüyor muydu? Babaanne seni görmüyor muydu? Buna göz mü yumuyordu İlknur?
Babamın kendi bileceği iş ama sen bize çok şiddet uyguladın. Ben bunların hiçbirini unutmadım. Ben geceleri hala sıçrıyorum uykuda.
Hayır, en son gördü benim koynumda mışıl mışıl uyuyordun. Benim koynumda mışıl mışıl uyuyordun bana sarılıp da.
Ben son bir haftadır böyleyim. Bir haftadır, bir hafta.
Sen oraya gittin, sıkıştın, ondan sonra bir hafta öyle oldu. Ortaya çıkınca her şey sıkışınca sen öyle olmaya başladın.
Ya sen gerçekleri söylesene. Sen bizi dövdüğünü, sen bize tokat atmıyordun.
İki ay öncesine kadar, iki ay öncesine kadar koynumda uyurken hiçbir şeyin yoktu.
Sen bize direkt şiddet uyguluyordun. Sen bunları kabul et.
Sıçra, sıçramıyordun.
Neler yapıyordu İlknur söyle. Nasıl?
Ben söyleyeyim Esra Hanım.
Evet.
Evlendiğinde çok güzeldi. iki bin iki senesinde evlendiler babam.
Kaç yıl evli kaldılar babanla?
dokuz yıl. iki bin iki senesinde evlendi.
Dokuz yıl.
İlk başlarda çok güzeldi Esra Hanım. Ben gerçekten anne gibi sevmiştim. Çünkü
Size iyi davran, sana iyi davranıyordu ilk önce.
bana da kız kardeşime de iyi davranıyordu. Ondan sonra e, on yaşına falan bastığımda antidepresanları içirmeye başladılar. Ben bunları kabul etmedim. Anne dedim, baba dedim. Hani içmek istemiyorum dedim. Babam dedi ki işte dikkat dağınıklığı, annem dedi dikkat dağınıklığı diye de bu ilaçları bana verdiler. Ben derslerde uyuyordum. Hiçbir şekilde ders algılayamıyordum. Ondan sonra e, komşuların hani kızları vardı, sevgilileri varmış, erkek arkadaşları. Kız, komşu kızı geliyor benim telefonumdan erkek arkadaşı. Annem bize inanmıyor. Sabaha kadar ben dayak yiyorum. Sonradan benim ağzım burnum kan içinde. Ben bunların
Ağzın burnun kan içinde kalana kadar dövüyordu.
sopalarla buramız hep mosmor Esra Hanım.
İlknur yalan söyleme artık.
Peki baban?
Yalan söylemiyorum.
İlknur yalan söyleme. Bıktım senin yalan.
Ben doğruları söylüyorum.
Yalan konuşuyorsun. Hala yalan konuşuyorsun. Kendini onda acındırma.
Yalan değil Esra Hanım, hepsi doğru.
Kendini acındırma orada İlknur.
Ben bunları yaşamasaydım şu an bu halde olmazdım.
Kendini acındırma.
Peki baban ne yapıyordu bunları görünce?
İki tokatla kimse bunalıma girmez. İki tokatla kimse bunalıma girmez. Eğer ben senin öz annen sana sahip çıkmıyor. Ben üvey, tabii ki benim adım üvey anne.
Ya bakın çocuğa iki tokat da atılmaz, bir şey de atılmaz.
Bir tokat attım diye üvey anne.
Yani böyle şiddeti derecelendirmeyin. Bir fiske bile vuramazsınız. Siz el alemin çocuğuna nasıl vurursunuz zaten?
En basitinden Esra Hanım.
Benim kızıma vuracak olsa vallahi ben de bir tane ağzının ortasına çarparım. Benim çocuğuma kimse vuramaz mesela.
Esra Hanım en basitinden kız kardeşim.
Ya niye vuruyorsunuz? Uyarın. Sizin çocuğunuz bile değil. Siz o eve gelmişsiniz, iyi davranmak zorunda. Çocuğu dövmek nedir ya? Kendinden güçsüz birine vurmak nedir?
Valla bir kadın gelecek de benim, ben mesela ayrıldım eşimden. Ee, babasının yanına gidiyor benim oğlum. Gelecek, onun şimdi evlendiği eşi var. Bir vursa çocuğuma ben onu vallahi bak psikolog...
İşte ben bu yüzden bu hale geldim Esra Hanım. Sürekli insanlardan korkar oldum. İnsanlara yanaşamaz oldum.
Hayır, bir şey soracağım. Senin baban ne yapıyordu orada? Sana yumruk atıyor, şey yapıyor, mosmor her yeri. Hiçbir şey yapmıyordu.
Niye inanıyorsunuz? Babası bağlansın. Öyle yumruk yok, morartma yok, bilmem ne komaya sokacak şekilde.
Ben bu yüzden evden kaçıyordum Esra Hanım. Sürekli babam beni jandarmadan topluyordu ama babam bizi bir kere karşına alıp kızım niye evden kaçıyorsun demedi.
Biraz bağırır mısın İlknur? Duyamıyorum.
Ben bu yüzden evden kaçıyordum sürekli. Bu yüzden kaçıyordum.
Vuruyordu. Baban, baban da ne diyor yani? Şimdi ben çocuğun kolunu mor görürsünüz, ne der buna?
Keşke en ufak bir mor olsa Esra Hanım.
Esra Hanım bir şey sormak istiyorum. Tamam benim, tamam ben morarttım diyelim, şey yaptım, yalandan kabul etmiyorum zaten de. Peki benden sonra niye kaçtı devamlı?
Bir kere kaçtım Esra Hanım.
Hani ben benden sonra niye defalarca kaçıyor?
Sevgilisinin arkadaşıydı.
Hala kaçıyor.
Cevap ver İlknur. Yüksek, biraz yüksek ses.
Sevgilisinin arkadaşı değil mi senin sevgilinin?
İlk, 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 onu da ben şimdiden bahsediyorum. Şimdiden bahsediyorum. Daha yeni evli.
Ben de on altı yaşından bahsediyorum.
Baban gibi evinde niye kaçtın?
Ben de on altı yaşından...
Niye kaçtın?
Sen Marmaris'e gitmedin mi babamdan kaçıp? Marmaris'e gitmedin mi sen? Adamın peşine gitmedin mi? Sen demedin mi adam bizi tehdit, beni tehdit etti diye? Beni bıçak zoruyla götürdü diye. Sen bir bağırsan bütün Yalova ayağa kalkardı.
İlknur ben, ilk, İlknur, İlknur ben senden kaçtım gittim. Ben senden kaçtım gittim.
Tabii, çünkü ben seni dövdüm değil mi?
Artık dayanamadım.
Çocukluğumu ben sana zindan ettim. Kim kime zindan...
Sen ne yaşadın çocukluğunda İlknur? Ben ne yapabilirim? Ben ne yapabilirim sana? Ne yaptım ben sana İlknur?
Dövmedin mi?
Ben sana annelikten başka ne yaptım?
Dövmedin mi? Dövmedin. Dövmedin mi?
Ben seni ben seni giydireceğim bayramda, seni sevindireceğim.
Sen beni dövdüğün için, sen beni dövdüğün için ben evden kaçıyordum.
Ben babamla. Şimdi niye kaçıyorsun peki? Şimdi ben yok mesela.
Şimdi nerede kaçıyorum?
Niye kaçıyorsun şimdi?
Şimdi nerede kaçıyorum?
Şimdi benim yanımda kaçtın, arkadaşın yanında kaçtın, öbürünün yanında kaçtın.
Senin bana yaşattıklarından dolayı.
Sen Türkiye'yi turladın İlknur.
Senin bana yaşattıklarından dolayı.
Sen Türkiye'yi turladın.
Senin bana yaşattıklarından dolayı. Üvey
Hayır, zaten bir şey söyleyeceğim. Bir eve geliyorsunuz, biliyorsunuz adamın çocuğu var. Çocuğa bakamayacaksanız, sizi rahatsız ediyorsa evlenmeyin o adamla. Zorla mı evlendiniz? Çocuk var, belli ki bu adamın ne olduğu belli baştan. Çocuklu bir adam.
Esra Hanım öyle dedi. Hatta ben dedim çocukları bir göreyim mi? Daha evlenmedi. Bunlar beni görür görmez iki kardeş direkt bana anne dediler.
Evet, sevmişler zaten baştan sizi.
O anne duygusunu duyunca
Çok sevdim Esra Hanım, yalan yok.
Çok sevdim diyor baştan.
başta da İlknur beni hala seviyordu. Daha kendisine kadar beni seviyordu. Bana tapıyordu.
Sevmiyorum Esra Hanım.
Hala seviyor mu?
Daha kendisine kadar beni seviyordu ya.
Sevmiyorum Esra Hanım. Bana yaşattıklarından dolayı sevmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.